Değerli Cumhuriyet Halk Partisi Amasya İl Başkanım, oda başkanlarımız, siyasi partilerimizin kıymetli başkanları, meclis üyelerimiz, Esnaf Odası Başkanımız Recep abim, benim çalışmasından, mesaisinden en keyif aldığım abilerimizden bir tanesi, sürekli işinin peşinde. Değerli belediye meclis üyesi arkadaşlarımız, kıymetli esnaf arkadaşlarımız. Bugün anlamlı bir gündeyiz. Sadece bir inşaatın temelini temsil olarak atmıyoruz. Aslında Merzifon'da hepimizin çocukluğunu geçirdiği, eski hal binası dediği, hepimizin annesinin, babasının bizi götürüp orada ayakkabı aldığı, terziye götürdüğü, tıraş ettirdiği, Avcılar Kıraathanesi'nin olduğu, aslında bir geçmişi olan bir binayı yıktık. Ama yıkılırken gördük ki bina aslında ekonomik ömrünü fazlasıyla tamamlamış durumda. Ve 1966 yılında rahmetli anıyorum değerli belediye başkanımız Cahit Koçkar döneminde inşaatına başlanmış. 2 yıl sonra tamamlanmış ve o günden bugüne bizlere hizmet veriyor. Biz sadece bir bina yapmak için yola çıkmadık. Öncelikli hedefimiz burada yıllarca esnaflık yapan arkadaşlarımızı mümkün mertebe mağdur etmemek için ciddi bir çaba sarf ettik. Tabii ki kolay değil. Herkesin alışmış bir hayat düzenini, kendisinin alışmış olduğu müşteri profilini belki de belli bir süreliğine sekteye uğrattık. Ama şunu söyleyeceğim, her zaman da bunu ifade ettim. Benim burada bir dükkanım olmayacak. Yine bu memleketin insanına, yine bu memleketin esnafı gelecek buralardan iş yeri sahibi olacak. Ve biz bunu yaparken de bir iş yeri değil, bir yaşam merkezi de olsun istedik. Bu hanımefendimizin bahsetmiş olduğu ulusal mimari yarışmasında kimse böyle belki şey tam anlayamıyor ama gerçekten 239 proje bu ölçekteki bir yarışma için muazzam bir katılım. Türkiye'nin dört bir yanından, yurt dışından mimarlar buraya proje ürettiler ve bu projeyi de yine konusunda uzman dekan düzeyindeki hanımefendiler, beyefendiler günlerce Taşhan'ımızda sergiledik 239 projeyi ve birinciyi seçtiler. Burada bizim de bir emeğimiz var. Ama şunu ifade etmeliyim ki bu iş ve yaşam merkezi bitirildikten sonra bölgenin ticaret odağı olacak. Zaten burası tabiri caizse İstanbul için konuşursak Eminönü Sirkeci bölgesi. Burada halkımızın ihtiyaçlarını giderecek, çevre esnafın da ticari faaliyetlerine katkı sunacak, bir anlamda yarı kamu niteliği taşıyan bir binayı beraber bitirdikten sonra eminim bölgedeki ticaret daha bir farklılık, heyecan kazanacak. Ben süreç içerisinde saygı duyuyorum. Buradaki projenin daha farklı olması yönünde çaba sarf eden arkadaşlarımızın olduğunu, siyasi parti mensuplarımızın olduğunu biliyorum. Bize de ulaştılar nezaket çerçevesinde. Ama şunu belirtmek istiyorum.
Burada bir başka fonksiyon yüklenmiş bir alan yok idi. Yani bir park alanı olup da biz burayı değişik bir fonksiyon yükleyerek burayı bir ticari faaliyet alanına çevirmedik. Burası şehrin göbeğinde bir ticaret merkezi, iş merkeziydi. Biz aynı fonksiyonla bu iş yerinde daha nitelikli bir işlem yapmayı gerçekleştirdik. Bu yolda da yapılan eleştirilere saygı duyuyorum. Otopark olması yönünde talepler var ama biraz açılışını yapacağımız otoparkımız şehrimizin 20 yıllık bir kronik sorununun çözümü için bize ciddi bir yol aldırdı. Daha bitti mi? Bitmedi ama olayları böyle bütünüyle incelersek yaptığımız için doğru olduğunu ifade etmek istiyorum. Bu binanın altında bir otopark proje başlangıcında var idi ama yapılan çalışmalar sonucunda buradaki bölge yayalaştırılmış bölge. Yaya bölgesi olan bir alana yeniden araç sokma iradesini ortaya koymanın doğru olmayacağını düşündük. Yani aslında herkesin düşündüğü biz de düşündük. Nihayetinde bu noktaya karar verdik. Bu noktada karar kıldık. Ben projenin bugünlere gelmesinde başından sonuna çaba sarf eden bütün belediye çalışanlarıma çok teşekkür ediyorum. Çok zor bir görevi icra ettiler. Nihayetinde yıkım, bu arada esnafa da bir takım sıkıntılar yarattık. Tozu, gübürü ama emin olun esnaf da bina yıkılırken gördü ki bina aslında binalıktan çıkmış idi. Doğru bir işi hep birlikte başaracağız diyorum. Yeniden bu dükkanlarda iş yapan insanların yeniden inşaatı bitmiş haliyle girip dükkanlarında sahip olduklarını görebilirsem ne mutlu bana diyorum. Ben katılmanızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Başından sonuna emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun efendim.